Merhaba çocuklar, heyecan dolu bir gün daha başlıyor. Bugün Etüt Zamanı kanalımızda yepyeni bir derse hoş geldiniz. Sizleri çok bekletmeyeceğiz çünkü bugün sürpriz dolu bir dersle karşı karşıyayız. Hocamızın bize neler öğreteceğini öğrenmek için sabırsızlanıyorsunuz değil mi? Hazır mısınız? O zaman sözü fazla uzatmadan hep birlikte bu muhteşem derse geçelim. Hocamız bizi nelerle şaşırtacak? Hep birlikte öğrenelim. Dersin keyfini çıkarın ve unutmayın, her ders bir maceradır. Hadi başlayalım.
Sevgili dostlar merhabalar. Bugün fen bilimleriyle karşınızdayız. Konumuz maddenin halleri. Madde değil mi? Daha önce maddeyi işledik. Maddenin ölçülebilir özelliklerini, kütle, hacim, maddenin özelliklerini işledik. Ve şimdi maddenin halleri ve hal değişimleri, girdikleri hallerden sonra ki değişimleri ısı alarak veya vererek. Ve şimdi maddeyle bir başlayalım. Madde neydi çocuklar? Boşlukta yer kaplayan değil mi? Beş duyu organımızı algılayabildiğimiz varlıklara ne diyorduk? Madde diyorduk. Mesela kalem değil mi? Kalem bir madde. Madde boşlukta yer kaplıyor. Beş duyu organımızı algılayabiliyoruz değil mi? Elimize bakın hissediyoruz, gözümüzle görüyoruz rengini, şeklini. Ve madde, biz buna madde diyorduk. Ve şimdi maddenin çeşitleri var değil mi? Katı maddeler, sıvı maddeler ve gaz maddeler vardı. Şimdi katı maddelerle bir ayrıntılı olarak başlayalım. Katı maddeleri daha ayrıntılı işliyoruz bu sınıfta değil mi? 4. sınıfta bu derece olarak. Katı maddelerin belli bir şekli vardır çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Bir odunun, kalemin, arabanın belli bir şekli var yani. Belli bir hacmi var. Biz ne demiştik kütle ve hacimde? Katı ve sıvı maddelerin hacimleri vardır. Ve belli bir alan kaplıyorlar. Çünkü hacim neydi? Kapladığı alandı. Ve şimdi sıkıştırılamazlar. Tabii katı maddeler sıkıştırılamaz. Çünkü dışarıdan bir etki olmadıkça katı maddelerin şekilleri değişmez. Değil mi? Dışarıdan bir kuvvet gerekiyor değil mi? Maddeye kuvvet gerekiyor ki şekli değişsin. O yüzden katı maddelere örnekler çoğaltabiliriz. Kalem, işte odun görüyorsunuz, çanta, masa. Burada bir etüt bilgimiz varmış çocuklar. Yani önemli bilgi diyoruz biz buna, etüt bilgisine. Ve bulundukları kabın şeklini almazlar. Değil mi katı maddeler? Ancak küçük tanecikli katılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Mesela hemen görüyoruz değil mi? Tuz. Tuz ne? Sıvı madde değil değil mi? Öğrencilerin en çok karıştırdığı, akışkanmış gibi görünen ama küçük tanecikli katı maddedir tuz. Aynı şekilde toz şeker değil mi? Burada sugar yazmışız değil mi? İngilizcesi neydi? Şekerdi. Bizim tabii bahsettiğimiz şey toz şeker. Toz şeker, tuz, işte Mercimek, değil mi? Bulgur, pirinç, bunlar küçük tanecikli katı maddelerdir. Ve bu küçük tanecikli katılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Mesela tuzluğa tuzu koyduk, ne yapıyor? Tuzluğun şeklini alıyor. İşte toz şekeri aynı şekilde bir yere koyduk, bir torbaya, bir işte poşete ve herhangi bir tuzluğa koyarsak ne yapıyor? Şeklini alıyor. O zaman küçük tanecikli katılar bulundukları kabın şeklini alıyor mu? Evet. Yani sadece sıvı maddeler, küçük tanecikli maddeler değil mi? Ayırt edebiliyor. Sadece sıvı maddeler kabın şeklini almıyor. Küçük tanecikli katı maddeler de kabın şeklini alabiliyor. Bu bilgiye dikkat ediyoruz. Yani tuz, şeker, toz şeker, bu tarz şeyler katı maddedir yani. Öğrencilerin en çok karıştırdığı konuydu. Buraya değindik. Şimdi sıvı maddelere ve gaz maddelere geçelim. Öncelikle sıvı maddeler. Belli bir şekilleri yoktur değil mi? Sıvı sonuçta bakın akışkandır. Su, yağ gibi maddeler nedir? İşte meyve suyu değil mi? Bir şekli yoktur. Girdiği kabın şeklini alıyorlar. İşte bakın burada ne yapıyor? Yağdanlığın şeklini alıyor. Burada ne yapıyor? Pet şişenin şeklini alıyor. Belli bir hacimleri vardı değil mi? Hacim dersinde işledik bunu. Litre ile ölçülüyordu. Belli bir hacimleri vardı. Akışkandırlar. Sıkıştırılamazlar onlar da. Katı ve sıvı maddeler sıkıştırılamaz. Bu bilgiyi bilelim. Ve gaz maddelere gelirsek, bakın gaz maddeler de belli bir şekli yoktur. Ama belli bir hacimleri de yoktur. Buraya dikkat çocuklar. Bakın sıvı ve katı maddelerin hacimleri var ama gaz maddelerin hacimleri yok. Çünkü hacim neydi? Kapladığı alanda ama gaz yayılıyor. Gaz etrafa yayıldığı için gaz maddeler, mesela hava değil mi? Bulundukları kabın tamamına yayılıyorlar. İşte kabın şeklini aslında almıyorlar, yayılıyorlar ve sıkıştırılabiliyorlar bakın. Neydi? Sıvı ve katı maddeler sıkıştırılamıyordu. Ama gaz maddeler sıkıştırılabilir. Mesela burada ne yapıyor? Tüpün içine sıkıştırıyor ve ağzını kapatıyor. Ağzını açtığımız an ne yapıyor? Hemen kendini dışarı salıyor. Burada da balonun içindeki hava değil mi mesela? Direkt kendini dışarı salıyor. Ve hissedebiliyoruz havayı, gözle göremesek de hissedebiliyoruz, alabiliyoruz, nefes alabiliyoruz. Ve sıkıştırılabilirler. Belli bir hacimleri yoktur. Bulundukları kabın tamamına yayılırlar. Belli bir şekilleri yoktur gaz maddelerin yani. Şimdi bu katı sıvı gaz maddelerin hal değişimine geçelim. Isı alarak ya da ısı vererek nasıl hal değişimi gerçekleşiyor? Şimdi burada bir yine etüt bilgimiz var.
Bakın maddelerin sıcaklığını ölçmek için termometre kullanılır. Termometrenin sembolü ise neydi? Santigrat derece. Yani ne yapıyorduk? C üstüne şöyle bir yuvarlak koyuyorduk. C üstü, yani bu santigrat derece anlamına geliyor. Sıcaklığı neyle ölçüyormuşuz? Termometre ile ölçüyormuşuz. Şimdi hal değişimine gelelim. Donma. Madde ısı kaybediyor değil mi? Maddenin ısı kaybederek sıvı halden katı hale geçmesine donma diyoruz. Dışarıdayız, soğuk alıyoruz, ısı kaybediyoruz. Ne yapıyoruz? Donuyoruz diyoruz değil mi? İşte bakın donma da böyle bir şey. Buz. Bakın buz kütlelerine suyun buz kütlesine dönüşmesi. Buz ne yapıyor? Katı hale gelme şeklinde biz buz diyoruz. Su ne oluyor? Donuyor, ısı kaybediyor ve zamanla katılaşıp buz halini alıyor. Tam tersi erime diyor dediğimiz zaman maddenin ısı alarak bu defa katı halden sıvı hale geçmesidir. Isı alarak diyoruz. Buza ısı verdik ve ya da buz sıcak bir yere geçti. Ne yapıyor? Isı alıyor ve katı halden sıvı hale gelip su haline geliyor çocuklar. Ve bu da erime diyoruz buna. Sonuçta eriyor değil mi? Şimdi buharlaşmaya gelelim. Çocuklar buharlaşmada sıvı haldeki bir maddeye çok fazla ısı verildiğinde gaz hale dönüşmesidir buharlaşma. Bakın burada bir çaydanlığımız var, suyumuz var. Çaydanlığa ateş verdiğimiz zaman ya da ocağa koyduğumuz zaman ne yapıyor? O su zamanla buhar haline geliyor değil mi? Çok fazla ısı veriyoruz. Su buharlaşıyor. Bakın güneşte mesela çok sıcak olan ülkelerde su neden az? Güneşin sıcaklığından dolayı o göl, işte nehir kuruyor değil mi? Buharlaşıyor çünkü su. İşte fazla ısı aldığı zaman sıvının çok fazla ısı aldığı zaman gaz hale dönüşmesine ne diyoruz? Buharlaşma diyoruz çocuklar. Hal değişimi bu kadardı. Konumuz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.